Değerli katılımcılar, Kastamonu
Devrekani ilçesinde yapımı tamamlanan taziye evi vatandaşlar hizmetine sunuldu. Belediye İtfaiye Müdürlüğü binasının yanında inşa edilen taziye evi mahalle sakinlerinin kullanımına açıldı. Taziye evi sadece taziye günlerinde değil, aynı zamanda sosyal etkinlikler, mahalle toplantıları ve özel günlerde de hizmet verecek şekilde planlandı.
Katılan tüm misafirlerimiz, Devrekani Belediye'miz tarafından bugün açılışını yapacak.
حميم والكتاب المبين.
Törende konuşan Belediye Başkanı Engin Altıkulaç, Devrekani Belediye Başkanlığı olarak Sosyal Hizmetler Birimi 2019 yılında kurduk. Sosyal Hizmetler Birimi belediyemizce devreye almış olduğumuz bir hizmet kolu. Sosyal Hizmetler Birimimize bağlı olarak taziye evimizin de açılışını yapıyoruz. 2019 yılında göreve geldiğimizde belediye ait bir sosyal hizmet birimini kurduk. Sosyal hizmet birimimizi kurarken ilçemizde yardıma ihtiyaç duyan ailelerimiz, fertlerimizle ilgilenmek ve onların dertlerine deva olmaktı dedi.
Şu anda önünde bulunduğumuz bina bizim Devrekani Belediye Başkanlığı olarak Sosyal Hizmetler Birimi başlığı altında 2019 yılında kurmuş olduğumuz, devreye almış olduğumuz belediyemize ait bir hizmet kolunun bir parçası olarak biraz sonra nasip olursa açılışını yapacağız. 2019 yılında göreve geldiğimizde Devrekani Belediyesi'ne ait bir sosyal hizmet birimi biz kurduk. Sosyal hizmet birimimizi kurarken özellikle ilçemizde yardıma muhtaç olan ailelerimiz, fertlerimizle ilgilenmek, onların dertlerine deva olmaktı bizim ana amacımız. Ve çok şükür 6-6,5 yıldan beri bu hizmetimizi kesintisiz olarak veriyoruz.
Kastamonu Valisi Meftun Dallı ise insanlar zor zamanlarında yanlarında olunmasından hoşlanır. En kıymetli zamanlarda cenazelerinde insanların yanında olmak, düğün dernek de öyledir ama cenazesinde bir insanın yanında olduğunuz zaman size ömür boyu minnet duyar. Öncelikle bunun için tebrik ediyorum. İnce güzel bir düşünce dedi.
Biliyorsunuz insanlar zor zamanlarda yanlarında olunmasından hoşlanırlar. Ve en kıymetli zamanlar da cenazelerinde insanların yanında olmak. Düğün dernek de öyledir ama cenazesinde bir insanın yanında olduğunuz zaman size ömür boyu minnet duyar. Öncelikle bunun için tebrik ediyorum. Çok ince, çok güzel bir düşünce.
İstanbul'dan dışarıdan gelecek insanlarımıza orada da söylediğiniz gibi bunun yazı kışı var. Geldiklerinde orada girecekleri, işte vakit geçirip işlerini görecekleri bir yer yapılması son derece kıymetli olmuş. Başkanım, tebrik ediyorum sizi. Devrekanili hemşehrilerimize de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Konuşmaların ardından taziye evinin açılışı yapıldı.
Tüm Devrekani'mize, tüm ilçemize, katılan tüm misafirlerimize teşekkürler ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Sayın Valim, burası giriş kat. Misafirler geldiği zaman böyle oturacaklar. Tabii efendim. Buyurun. Başkanım. Hadi bakalım. Bir şey.